Soruların gücü adına. Ömürlük sihirli sorular. Soruda kalmak. Zihnimizin sunduğu sınırlı yanıtları bypass etmek için soruları kullanarak kendimize sonsuz olasılıkları açmaktır. Daha fazla soruda yaşadıkça o kadar çok sonsuz olasılıklar ortaya çıkacaktır. İnanç sistemlerimize, bakış açılarımıza ve yargılarımıza meydan okuyacak olan sorular, evrenle iletişimimiz sorularla olur. Biz sorarız, evren cevap verir. Evrenin size yanıt vermesi için soru sormalısınız. Soru sorup cevabı zihnimizde bulmaya çalışmadığımızda ve sonucu düşünmeye çalışmadığımızda evren bize cevapları, olasılıkları getirecektir. Soru sorduktan sonra sadece soruda kalın. Cevabı odaklanmayın. Cevabı aramayın. Aklınızda cevap gelirse iptal deyin ve tekrar sorun. Soruları güne başlarken, gün içerisinde, her aklınıza geldiğinde ya da zihniniz o konuyla ilgili meşgulken ve uyumadan önce, yani her anı kullanabilirsiniz. Hatta bir soru defteri oluşturabilirsiniz. Soruların hepsini sırasıyla okumak zorunda değilsiniz. Sizi en çok etkileyen, o an ihtiyacınız olanları seçebilirsiniz. Önemli olan günlük hayatın bir parçası yapabilmek. Bilincinizi sonsuz olasılıklara uyumladığınızda soruların elinizde sihirli bir değneğe dönüştüğünü göreceksiniz.